Şey yapıyor yani. Abim dedi ki Yusuf Hoca'nın yanında gelsen efendim çırak verek de saatçılık olur. Orada bir müddet orada e, saatçılıkla uğraştım. Ona on beş yaşında, on dört yaşında demek ki bak işte bu zamanlar yani çocuk yaşımızda başladık. Burada e, o zamanlar saate bir değer vardı yani, ya, şimdiki gibi değil. Şimdi herkesin telefonunda, cebinde telefon şey var, saati var. Biz öyle gün oluyordu ki gecenin sabahlara kadar efendi saat yapıyorduk, tamir ediyorduk. O zaman tamirat vardı. Hep kurmalı saatler efendi. E, ondan sonra yetmiş beşten yetmiş yediden sonra piliye dönüştü. Usul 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 daha bu zamana kadar efendi daha kurmalı saate daha önem veren yok da hep bütün pili saate. Ama şimdi bizim mesleğimiz bitti. Yani buna daha önem de veren yok. Yani oturuyoruz işte can sıkıcı bazen geliyor işte oturuyoruz burada efendi eş dost geliyor çay may içiyoruz. Yani bizim bu meslek bitti. Çünkü saat çok ucuz. O zaman adam bir maaş verirdi ki bir saat alsın. Şimdi efendim baksan elli liraya yüz liraya saat veriyorlar. Onun için yani meslek bitme noktasında.
Yani ben para kazanacağım diye değil de yani vatandaşın işini yapıp yapıp efendime söyleyeyim memnuniyet olsun, memnun olsun. Desin ki Allah razı olsun. Yani bunu kafama koydum. Bu bunu düşünerekten adamın saatini tamir ediyorum. Yani şimdi şimdiki nesil değil ki hemen para kazanım, parayı koyayım cebime, olsun olmasın, çalışsın çalışmasın, geçsin gitmesin. Hiçbir zaman ya ben bundan elli lira alacağım, on lira alacağım, beş lira alacağım diye sadece yaptığım zaman, onu yapıp çalıştırdığım zaman mutlu oluyorum. Mutlu oluyorum. Adama da gönül rahatlığıyla veriyorum, geçip gidiyor. Çalışması, evvela çalışması. Evvela o saatin çalışması, adamı da memnun olaraktan geçip gitmez. Bunu da böyle silme yağlama yapıyoruz.